Bugün sizlere Honda Civic Hatchback aracımızın incelemesini yapacağız. Bu arabada benim en çok hoşuma giden yan dodikler olmuş. Kanka senin ne en çok hoşuna gidiyor?
Benim en çok hoşuma giden S iki bin tampon.
Neden mat sarı, başka parlak renk değil?
Ne bileyim, mat hoşuma gidiyor.
Selamun Aleyküm herkese. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Honda Civic Hatchback aracımızın incelemesini yapacağız. Öncelikle kanka seni bir tanıyalım. Hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk kanka. Ben Kerem Kuşdoğan, yirmi iki yaşındayım. Onun haricinde üniversite okuyorum. Bu şekilde aracımla ilgileniyorum normal zamanlarda. Dün gece son setuplarını yaptık. Eksikleri vardı. Eksiklerini giderdik şu anda. Bu şekilde devam ediyoruz.
Nasılsın? İyi misin? Uzun yoldan geldin.
Kocaeli'den geldim. İstanbul'un bildiğiniz üzere trafiği her zaman zaten olduğu için İstanbul trafiğinde bayağı sıkıntı yaşadık. Boğaz Köprüsü olsun, Mecidiyeköy olsun bayağı trafik yaşadık. Sağ salim geldik. Aracımızın Demir Tuning'de eksiklerini giderdik. Onlara da buradan teşekkür ediyorum ilgi alakalarından dolayı. Aracımızı çekime hazırladılar. Bir gecede bütün eksikleri olsun her şeyini giderdiler.
Güzel olmuş ama ellerine sağlık. kırk bir kere masal, Allah gözden nazardan korusun.
Kanka amin amin cümlemize kanka. Herkesin hayali benim de hayalimdi. Bundan önce iki tane Tofaş'ım oldu. Ondan önce Broadway falan kullandım. Ben daha önce hani eski araçlardan geldik buraya. Yani direktman Honda ile başlamadık zaten. Benim küçüklüğümden beri Honda araç zaten hayalimdi hep.
Aynı benim gibi kanka.
Keza aynen dört kapısı olsun, tek kapısı olsun hayalimdi. Baktım ki herkes dört kapısını yapıyor piyasadan. Arkadaşlarımda da hep dört kapısını gördüm. Dedim ki ben tek kapısını yapayım bu sefer. Dedim hani yapmışken farklı bir şey olsun. Kendi tarzımı yaratayım ben. Benim bir de kafa yapım yurt dışı ağırlıklı çalıştığı için bu şekilde bir araç ortaya çıkıyor. Beğenen oluyor, beğenmeyen olmuyor tabii.
Ya bu aynı zevk meselesi.
Herkesin zevki zaten farklı. Zevk meselesi aynen.
Ne zaman aldın?
Kanka arabayı ben ocağın üçünde aldım. Bir nevi kendim aslında doğum günü hediyesi gibi oldu. Ben üç Ocak bin dokuz yüz doksan sekiz doğumluyum. üç Ocak'ta arabayı aldım. Tam doğum günümde yirmi iki yaşına girdim. Bundan önce bende Selex vardı. Onu da bayağı yapmıştık. Yani takip edenler falan yakın çevremdekiler iyi bilir. O araba da bayağı emek sarf ettiydi bunun gibi. Ben Tofaş'ı sattıktan sonra dedim ki bir beş altı ay ara vereceğim dedim. Hani baktık ki ondan sonra şimdi arabaya falan alışmışız ya. Sürekli modifiye etmeye, sanayiye alışmışız, ona buna alışmışız.
Gene dayanamadım.
Gene dayanamadım. Bir hafta dayandım. Bir hafta sonra gene yeni arabayı aldım. Bunu aldık.
Yıllardır bir Honda hayalim olduğu için bayağı yüklü miktar harcama hedef noktam vardı. Hani bir çizgim vardı böyle. Dedim ki hani bu arabayı alacağım, çok farklı düzeye getireceğim dedim böyle.
Komple oynayacağım her yerinden.
Aynen her yerle oynayacağım dedim böyle. Hiçbirini dedim orijinal bırakmayacağım. Bende de şey hastalığı var mesela. Arabanın bir orijinalse benim için o araba olmamıştır. Her yeri oynanık olacak arabanın. Yani mekaniğinden tut, motor içindeki detaylandırma, renklendirmesi, body olsun, jant lastik, air, ses sistemi. İnsanlarda mesela şey var. Bizim genelde Türk araba yapanlarda far yapıyor veyahut da bir ek yapıyor. Arabayı yaptım diyor. Ben şahsen şöyle söyleyeyim. Benim araba şu anda yüzde kırk beşlik bir konumda, yani yüzde yüz üzerinden bir yüzde verecek olursam kırk beşte şu anda.
Yani tam işlemleri bitmedi.
Tam işlemleri bitmedi. Daha alalı zaten bir altı yedi ay gibi bir süre oldu, yani fazla süre de olmadı. altı aylık bir süreçte, kısa bir süreçte çok hızlı şekilde aracı modifiye ettik. Bu konuma getirdik. Kendi çevremdekiler ona da çok şaşırdı. Arabayı yapacağını düşünüyorduk ama bu kadar kısa sürede nasıl yaptın?
Aynen.
Maddiyat nereden geliyor? Çalışmıyorum çünkü. Çalışmadan nereden geliyor bu kuyunun şeyi falan filan diye bayağı makara konusu oldu. Ben dürüstçe söyleyeyim videoda, hani evin tek oğlu olduğum için, ben tek evladı olduğum için, babam da meslek olarak da hep şoförlük, araba üzerine olduğu için bizim akraba çevremizde de mesela yüzde yetmiş hep otomobil sektöründe. Yani turizmcisi var, servisçisi var, vinç operatörü var. Hep böyle araba üzerine tamircisi var, seleksçisi var. Babam da otomobil sektöründe olduğu için o, o da aynen o da destekliyor.
Parçaları bulmak daha kolay oluyor. Hem de
Evin tek oğlu, tek evladı olmanın da avantajı var. Sigara alkolüm yok Allah'a şükür, kötü bir alışkanlığım olmadığı için babam da şey diyor hani e, en kötü alışkanlığım bu olsun.
en kötü alışkan bu olsun.
E, o da sağ olsun destekliyor. Maddi manevi sponsorum, destekçim onlar zaten. Yani bu şekilde araç çalışmadan onların sayesinde bu hale geldi. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasa bu araba şu an yanımda olmazdı. Bu hale gelmezdi. Bu şekilde.
Rabbim uzun ömürler versin inşallah.
Amin kanka, amin cümlemizin, aynen.
Muhabbetimize biraz ara verelim.
Tabii.
Aracın dışını inceleyelim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz.
Tabii tabii. Tabii.
Kanka en önemli yere geldik, aracın dışına.
Hı hı.
Şimdi ön taraftan işlemleri alalım.
F D altı kaput havalandırmaları yaptık. Kaput rüzgarlığı yaptık. J D M far yaptık. S iki bin e, tampon uygulaması yaptık. Mugen panjur uygulaması yaptık. Ayrıca S I logo uygulaması yaptık. A P P ön arka plakalarımız var. Bu şekilde.
Artı motorunu da göstersek kanka o arada. Sana zahmet açsan üst ön kaportu kanka.
Tabii motor için de gösterelim. Aynen, onu da gösterelim.
Evet, motorda ne işlemler yapmışsın kanka? Şöyle alalım onu da.
E, motorda şimdi şöyle, bu arabaların normalde aküleri altmış amper akü, onu yetmiş ikiliye çıkardık. Alpine kule gergisi yaptık. Simota Big Tube filtremiz var. Bunun haricinde dereceli radyatör kapağımız var. D bir spec. J D M Password radyatör tutucularımız var. J D M Password gene motor içi detaylarıma sarı pullarımız var. Onun haricinde külbütör kapağını boyadık. Buji kablolarını boyadık. Onun haricinde yağ kapağımız J D M Password gene, o da ince detay.
Onun haricinde crank filtresini değiştirdik. İşlemler bu şekilde. Ayrıyeten bir de e, Sufiscare'in hortumlarını değiştirdik. J D M Password gene kaput kaldırıcılarımız var. Bu şekilde motor için.
Güzel bir detay olmuş ama.
Evet, detaylandırma ama şu anda eksiklerimiz var tabii ki. Daha devamını getireceğiz.
Tabii ki. İnşallah kanka. Bir de bezi de söyleyelim, bezi niye koyduğumuzu.
Ee, beze evet soranlar olacaktır.
Muhakkak soran oldu.
Neyin bezi diye. Şimdi arkadaşlar eğirli arabalarda genelde valflerin yuvarlak pulları zamanla indir kaldır indir kaldır onlar gevşediği için zamanla bazı yerlerde çıkıyor. Dört bağımsız eğiriniz olduğunda herhangi bir tane pulun çıkması demek arabayı kaldıramamanız veyahut da indirememeniz demek oluyor. Yani iner araba kalkmaz. Ben de onun herhangi bir yerde yolda çıkmaması için hani unuturuz bir şey olur diye gittik ona garanti aldık. Bez yaptık. O bezi tabii ki oradan çıkarıp oraya bir sac demir şekli yaptıracağız. Daha garanti olsun diye. Çünkü bez motorda ısındığı için sağlık kalmıyor. Bu şekilde.
Şimdilik bu şekilde duruyor.
Aynen şimdilik bu şekilde.
İstersen kaputu kapatalım kanka. Yan taraftan başlayalım.
Aynen başlayalım.
Şimdi şöyle yan tarafa geçtiğimizde kanka arasında dodikleri var.
Evet.
Onları da alalım. DODİK var, jantlar var isimlerini detaylı olarak.
Hı hı. Dodikler Universal. Bunları Ankara'dan Aktaş Oto'dan aldık. Her araca fibercinizle, özel işlemle ölçülerini alarak uygulayabilirsiniz. SPEEDLİNE on altı jantlarımız mevcut. yüz doksan beş kırk beş on altı bütün dört lastiklerimiz. Hepsi sıfır. Jantlarımız seramikli, kumlatılmış vaziyette. Ufak tefek çizikleri var şu anda gündelik kullandığımız için dediğim gibi.
Muhakkak o kadar olur kanka.
Onlar evet. Onun haricinde Blox siboplarımız var. Sarı. Blox mor bijonlarımız var. Onun haricinde Toyota S, Proxes lastik yazılarımız var. Voltex kulaklı yan liplerimiz var. Ayrıca I S beyaz çamurluk sinyallerimiz var.
Şimdi şöyle arkaya doğru da geçelim.
Tabii geçelim.
SPOYLER çok uzun değil mi?
SPOYLER çok uzun, onu çok soran oluyor. Uçuşlara mı katılıyorsun falan, şapkaya benzetiyorlar. Ben de şapkaya çok benzetiyorum. Bu Big Spoon SPOYLER olarak geçiyor. Bu spoiler'ın iki tarzı var. Hani bir orta ölçüde olanları var. Bir de Big Spoon hani daha dev büyük diye geçer. Biz tabii şey yaptık. Big Spoon ama biz Big Spoon'un da Big Spoon'u yaptık.
Biraz
Fiberci'de ben biraz daha oynadım. Daha çok büyüttüm bunu farklı görülsün diye. Ya ben şey mesela arkaya rüzgarlık takıyorsan rüzgarlık kendi belli edecek. Mesela sedan arabaları ne bileyim D T M SPOYLER koyuyorlar. E, D T M kendi belli ediyor. E, hatchback'te de bu tarz bir SPOYLER yaptık. Kendi belli etsin diye tatlı bir görüntü sağladık. Makyajlı kasanın tamponunu yaptık. Karesiz aydınlatması yaptık. Egzoz ucu kaçtık bilmiyorum. Egzoz ucunu aldık. Krom şekilde yaptık. Type R arka tampon altına ekimizi koyduk. Arkada bu şekilde.
güzel bir çalışma olmuş.
Evet.
Aracımızın dışı bu kadar. Peki arabayı aldığın zaman araç stok muydu, var mıydı üstünde oynamalar?
Araç şu aldığımda zır stoktu. Araç bu arada bin dokuz yüz doksan altı model bir dört I S modeli, makyajsız kasa bu araba. Klimalı modeli. doksan altı modellerde bir dört I S klimalı modeli. Nadir bulunan bir model. Tek tük oluyor. Şöyle arabayı aldığımda zır stoktu araba. Krem rengi, Ünal Turan'ın hatta bir tane Scirocco'su vardı krem rengi. Onun Scirocco'sunun rengi vardı araçta.
Arabada dokuz on offset, B B S, R S jantlar vardı. Onun haricinde ön arka coil'ler vardı. Amerikan parkları vardı ama yani ne body olsun ne ses sistemi, hiçbir şey yoktu arabada. Ben komple her şeyini sıfırladım. Videoda şimdi çekerken göreceksiniz, stop hariç her şey değişti, her şey değişti.
Onlara gireceğim kanka detaylı olarak.
Stop'u neden değişmediğimi de ben buradan erkenden söyleyeyim. Arkadaşlar, hatchback E K kasaların stopları biraz nadir bulunuyor. E, günümüzde şu anda da koronavirüs salgını olduğu için Japonya'dan da parçalar geliyor. Bu araçların çünkü parçası Tayvan, Japonya ağırlıklı geldiği için e, zor nadir bulunuyor. E, gümrük açısından da şu anda sıkıntımız var. Parçalar gelmiyor, parçacılar da yok. Var olanlar da satmak istemiyor, parça bulunmuyor. O şekilde yani sedanlarınki biraz daha rahat bulunuyor. Hatchback'inki biraz daha nadir bulunduğu için ben yapamadım onu şu anda. O da ilerleyen projede var yani L E D stop projesi gelecek o da. Onun haricinde bütün her şeyini değiştik zaten yani aklına ne geliyorsa değiştik.
Neden mat sarı, başka parlak renk değil?
Kanka metalik de seviyorum ben. Daha önceki aracımda gene Selex'te de mat yapmıştım ben. Mat bebek mavisi yapmıştık onda da. Azur mavisi, bebek mavisi karışımı bir renkti. Ne bileyim mat hoşuma gidiyor. Hani ileride bir renk değişimi olacak da olsa sarının farklı bir tonu olur. Hani sarının haricinde ne bileyim kırmızıdır, laciverttir, mordur farklı bir renk yapmam. Gene sarı bende çok bambaşka bir yeri var. Hani en sevdiğim renk de sarı zaten.
Ön tarafına S iki bin tampon yapmışsın ama arkada bir sistem yok. Nedenini sorabilir miyim? Hani olsa daha güzel olmaz mıydı?
Kanka evet, arkada da bir işlem söz konusu şu anda, yani ileriki projelerde söz konusu şu anda. Arkaya da buradan da gene söyleyeyim, arkaya S iki bin difüzörü yapacağız. L E D'li stop yapılacak. Arka sileceklerin olduğu yerde hatchback E K kasaların bagaj çıtaları oluyor. Ondan yapılacak. Arkayı bu şekilde dolduracağız.
Bu arabada benim en çok hoşuma giden yan dodikler olması. Kanka senin ne en çok hoşuna gidiyor?
En çok hoşuma giden S iki bin tampon. Neden S iki bin tamponu? Benim gördüğünüz gibi Instagram'da Kerem S iki bin. Ben de S iki bin küçüklüğümden beri merakım zaten, hayalini kurduğum bir araba. İnşallah herkese nasip olur hayalini kuran herkese.
İnşallah. İsteyen herkese en iyilerini, en güzellerini nasip etsin.
İnşallah inşallah amin, aynen öyle. En sevdiğim parça tamponum, ön tampon.
Ama güzel bir çalışma olmuş yani.
Evet, teşekkür ederim.
Araçta air sistemi var. Genelde air sistemin olan araçlara offsetli jant kullanılıyor ama sen kullanmamışsın. Neden? Hani olsa daha güzel olmaz mıydı?
Kanka o... Evet yani offset biraz da arabayı etli butlu gösteriyor. Orada ben de hemfikirim ama ne bileyim offset ben kendi açımdan sevmiyorum. Bir de benim istediğim jantlarda offset yok. Ben mesela N K olsun, benim aracımın üzerindeki jantlar SPEEDLİNE. Bu jantların offsetlisi yok. Olmadığı için offset'ten mecbur uzaklaşmak zorunda kalıyoruz. Bir de Honda piyasasındakiler genelde B B S, Chrome, R S iki, R S üç tarzı koyuyorlar.
Yani.
Benim de felsefem herkeste olan bende olmasın felsefesi olduğu için ben aracı yaparken o şekilde offset'ten uzaklaştım, Chrome'dan uzaklaştım. Çünkü aracı aldığımda zaten B B S vardı. Hani R S bir modeli vardı. Galiba Chrome olmayanları R S bir diye geçiyor diye biliyorum, yanlış hatırlamıyorsam. O vardı. Onları söktük. Ondan sonra N K'leri koyduk. N K'lere baktım ki herkes koymaya başladı.
Bu arada herkes takıyor.
Yani günümüzün hani C M S kırkı oldu artık böyle. Onun da suyu çıktı.
E dedim ki herkes takmaya başladı. Dedim bundan biz çıkalım. Speedline'ları da ben eski aracımdan söküp çok sevdiğim bir kardeşime vermiştim İzmit'ten. Rica ettim ona. Arabayı aldığımdan beri hatta sık boğaz ediyordum. Kanka ver şunları, ver şunları bana falan filan diye hep rica ediyordum böyle ondan sonra. Onları geri aldık. SPEEDLİNE zaten olmayan bir jant. Piyasada çok az var. yüz altı G T I'lere genelde koyuyorlar bunları. Onlara tam nokta atışı oluyor ama piyasada olanlar şöyle söyleyeyim, on beş inç olarak genelde buluyorlar. on altı inç çok nadir bulunuyor. Bendeki on altı inç modeli ayrıyetten seramikli, kumlatılmış, beyaz renkte. Ufak tefek çizikleri var ama hani gündelik kullandığımız için arabayı haliyle, çünkü bu aracın haricinde benim gündelik kullandığım ekstra bir aracım yok. E haliyle bir yere bir ihtiyacım olduğu zaman bu aracı kullanıyoruz.
En önemli soruya geliyoruz. Bu arabayı bu hale getirmek ne kadar tuttu?
Maliyet olarak şöyle söyleyeyim, yani tek tek böyle hani body'ye şu kadar gitti, mekaniğe şu kadar gitti, air'e şu kadar gitti, tek tek böyle hesaplamadım. Ama genel olarak mekaniği olsun, bakımları olsun, ıvır zıvır bütün ben, ben benim mesela her aldığım arabada şey vardır, not defterim vardır kanka. Not defterine böyle somununa kadar böyle nalbura gittim mesela bir lira mı tuttu, onu bile yazarım ben böyle.
Ne kadar hesap?
Arabayı sattığımda veyahut da satarken böyle derim ki abi bak böyle böyle ben bunları yaptım masraf olarak. Sende de dursun, bende de dursun. Benim de hoşuma gidiyor. Arabaya kanka komple otuz dokuz bin T L gibi bir para harcandı. Nereden baksan bir normal bir bir altı I S parası harcadık diyebiliriz yani.
Genelde bu tarz arabalarda egzoz sistemi kullanıyorlar. Sende var mı?
Egzoz ben şahsen yapmayı istiyorum ama günümüzde polislerden dolayı çok sıkıntı yaşadığımız için evet evet cezalar da çok yükseldi.
Cezalar da çok yüksek.
iki bin yirmiden sonra epey yükseldi. Şu anda egzozun cezası bin iki yüz altmış altı lira. Ayrıyetten bazı polisler şey yapıyor yani egzoz men ediyor, egzoz cezası kesiyor.
Men bile ediyor.
Ayrıyetten Sağlık Bakanlığı'ndan da sesten mi kirlilikten mi ne hava kirliliğinden dolayı bir oradan da bir ceza geliyor diye biliyorum. O tarz sıkıntılar yaşanıyor. Benim aracımda sadece düz boru var. Big tube filtre var. Egzozda bir önleme yapmadık ama yapmayı düşünüyorum ilerleyen zamanlarda.
Hayırlısı diyelim o zaman.
Evet.
Kanka aracın üstündeki AİR süspansiyon çok güzel. Biraz bilgi alalım. dört bağımsız olduğunu biliyorum.
Air, evet benimki dört bağımsız.
Biraz daha hızlı.
Evet, Magic Air yapımı. Normal Air'lere altı milim boru koyuyorlar. Biz on milim boru koyduk. Biraz daha hızlı inip kalksın diye.
dört bağımsızı fazla kimse tavsiye etmiyor. Hiçbir sıkıntı yaşadın mı sen?
dört bağımsızı tavsiye etmiyor. dört bağımsızı şöyle tavsiye etmiyor. Yani ben dört bağımsız neden istedim? dört bağımsızı en çok istememin sebebi şuydu. Yani sağa yatsın, sola yatsın, araç her tarafa yatsın diye. Merak ediyordum bir de hiç. Hani Air'li arabam olmadı. dört bağımsız yapmışken dedim en iyisi olsun. dört bağımsızda şöyle bir sıkıntı var. Arabayı indirirken veyahut da kaldırırken bir tarafı mesela önce yatıyor, diğer tarafı sonra iniyor. Ne bileyim kaldırırken bir tarafı önce kalkıyor, sonra diğer tarafı kalkıyor. Araba böyle bir dengesiz oluyor. Ama bu sıkıntı yaşatacak bir şey değil. dört bağımsız da böyle bir şey var. Onun haricinde körüklerden olsun, bir şeyden olsun hiçbir sıkıntı yaşamadım. Magic Air'e de buradan çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir işçilik yaptılar. Yani aracımda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Tam istediğim şekilde air oldu.
Kanka aracda çok güzel bir ses sistemi var. Biraz bilgi öğrenelim. Ne işlemleri var?
Ee, araçta iki tane otuz santim bas var Massive'in. doksanlık kabini var. Onun haricinde iki takım F seksen dört serisi Cadence'in yirmi santim midrange'leri var. İki takım D S on sekiz yirmi santim gene midrange'lerimiz var. Bir takım on santim Soundlink'in ön direklerimizde midrange'imiz var. Üç takım tweeter'ımız var. İki tanesi de Dome tweeter olmak üzere, bir tanesi Horn tweeter. Onlar da beşer onar santim. Onun haricinde üç tane amfimiz var. Massive, Diamond, Soundmax olmak üzere komple kablolarımız, her şey sıfırdan çekildi. Pandizot işlemlerimiz yapıldı. Kaya Oto Pandizot ve Ses Sound'a buradan teşekkür ediyorum. İşçilik harikası, çok güzel işçilik yaptılar. Ses kalitesi olsun. Çok memnunum yani.
Ortalama ne kadar tuttu fiyat?
Ortalama on üç bin on üç bin beş yüz gibi bir maliyet var.
Kanka bugünkü çekimimiz bu kadar. Ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Sizin de ayaklarınıza sağlık. Ben size teşekkür ben size teşekkür ediyorum.
Kırmayıp geldiğin için. O teşekkür bize ait her zaman.
Ee, güzel bir çekimin sonuna geldik.
Biraz da yorduk seni, hakkını helal et.
Ee, estağfurullah, helal olsun, estağfurullah. Biz zaten hep bu tarz şeyleri sevdiğimiz için sıkıntı yok. Buradan Karamürsel'den Uğur abime çok çok selam yolluyorum. Aileme, yakınlarıma tabii ki selam yolluyorum. Ana sponsorumuzdan ailem olduğu için aileme çok çok selam yolluyorum. Maddi manevi desteğini sağlamayan çocukluk arkadaşım Berke Aksu'ya da buradan çok selam yolluyorum. Bütün sevdiğim, saydığım insanlara selam olsun diyorum buradan. Hepinize teşekkür ediyorum.
Tekrardan çok teşekkürler kanka.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü çekimimiz bu kadar. Elimizden geldiği kadar aracın hem içini hem dışını detaylı olarak hem gösterip anlatmaya çalıştık. Sizlerden sadece isteğimiz, videomuzu beğenmişseniz videomuza bir beğeni, bir yorum yaparsanız bizleri çok mutlu edersiniz. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hepinizi de Allah'a emanet ediyorum.